Efendim herkese merhabalar. Bugün sizlere evlerimizde pastahanelerde almış olduğumuz kurabiyelerin birebir aynısını nasıl yapılır bunun tarifini vereceğiz. Arkadaşlar sizler de bir hamur ile 3 farklı kurabiye nasıl yapılır? Bu tariften sonra küür küür ağızda dağılan bir kurabiye nasıl yapılır bunun tarifini öğreneceksiniz. Umarım sizler de yaptığınız zaman çok beğeneceksiniz. Eğer hazırsanız buyurun başlayalım. Genişçe bir kabın içerisine 250 gram margarin kattıktan sonra bir tatlı kaşığı sirke, elma sirkesi kullanıyoruz biz arkadaşlar. İçine ilave ettikten sonra bir çay bardağı ayçiçek yağı üzerine ilave edip üzerine bir su bardağı toz şeker olacak şekilde içerisine aktarıp bir yumurtanın sadece beyazını içerisine ilave ediyoruz. En son içerisine bir paket kabartma tozu ilave ettikten sonra bir spatula yardımıyla güzel bir şekilde bunu karıştırmamız gerekiyor. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açık tutarsanız farklı ve lezzetli tarifler attığımız zaman haberdar olmuş olacaksınız. Bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz arkadaşlar. Burada un miktarı 5 su bardağına yakın un kullandık arkadaşlar. Ölçü olarak da kulak memesi kıvamına geldiği zaman yeterlidir. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ununuzu ilave edip yoğurursanız kulak memesi kıvamına geldiği zaman artık dinlenmeye bırakabilirsiniz. Burada kullandığımız un 4,5 ile 5 bardak arasında arkadaşlar. Bu şekilde elinize yapışmayacak bir kıvam aldığı zaman kolaylıkla kulak memesi kıvamına geldiği zaman artık hamurunuz işlemeye hazır olmuştur. Hamurumuz bu şekilde kıvam aldıktan sonra artık diğer işlemlere başlayabiliriz.
Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp elimizde güzel bir şekilde yuvarlak bir şekil verdikten sonra daha önce kırmış olduğumuz küçük parçacık olacak şekilde cevize bandırıp fırın tepsimizin altına bir yağlı kağıt serdikten sonra bir sıra cevizli olacak şekilde tamamen hepsini yapıyoruz. Bizler burada kullandığımız malzemeler damla çikolata, ceviz ve file badem olmak üzere 3 çeşit yaptık arkadaşlar. Sizler de dilediğiniz şekli vererekten bu kurabiyeyi yapabilirsiniz. Gerçekten yaptığınız zaman ne kadar lezzetli ve kür kür olduğunu fark edeceksiniz. Sizlerden ricam yorumlar kısmında nasıl olduğunu ve nasıl bir şeyle karşılaştığınızı yazarsanız bizleri sevindirirsiniz. En son bırakmış olduğumuz bir adet yumurta sarısını cevizinin üzerine sadece sürdük. Diğerlerine sürmedik arkadaşlar. Sadece ceviz kattığımız kurabiyelerimizin üzerine sarısını sürdük. Diğerlerine sürmedik. Cevizliden sonra damla çikolatalı olan bölüme geçtik. Bir hamurla 3 çeşit kurabiye yaptığınız zaman gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz enfes bir kurabiye arkadaşlar. Yiyenler hazırla sizin yaptığınız arasındaki farkı anlamayacaklardır. Herkes diyecektir ki siz mi yaptınız ya da nereden aldınız? Böylece file bademlere de bandırdıktan sonra 3 çeşit kurabiyemiz hazır. Bütün kurabiyelerimizi işledikten sonra sadece cevize bandırdığımızın üzerine yumurta sarısı sürüyoruz arkadaşlar.
Kurabiyelerimiz tamamen bitti. Şimdi daha önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik olan fırınımıza katıp 20 dakika boyunca pişmesini bekliyoruz ve şu anda kurabiyelerimiz 20 dakika boyunca pişti. Bakın şekilde de görüktüğü gibi gerçekten hem görüntüsüyle hem lezzetiyle çok güzel bir kurabiye oldu. Sizler de gönül rahatlığıyla bunu yaparak yiyebilirsiniz. Şimdiden yapanların eline sağlık, yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.